Arkadaşlar merhabalar. Konumuz radyoaktivite, yani atom fiziği bölümünün radyoaktivite kısmı. <clears throat> Atom çekirdekleri nötron ve proton olarak adlandırılan iki çeşit parçacıklardan oluşur. Yani burada biraz kimyadaki gibi basit tanımlamalar veriyoruz. Yani çekirdek proton ve nötron, bu ikisinin birlikte genel adı nükleondur. Çekirdekteki proton sayısına atom numarası, şimdi atom numarası Z'dir ama bu aslında proton sayısını verir. Nötron sayısı N ile gösterilir. Proton ve nötron sayılarının toplamına ise kütle numarası denir. Yani kütle numarası A harfiyle gösterilir. Proton sayısıyla nötron sayılarının toplamı kadardır. Ve bir atomda bu X atomunda e, proton sayısı yani atom numarası altta, kütle numarası ise üstte gösterilir. Sol çaprazda, sol tarafta gösterilir. Pozitif yüklü atomlar, pozitif yüklü protonlar birbirlerini ittiğinden e, bu kuvveti dengeleyen ve çekirdeğin dağılmasını önle, önleyen kuvvete yayın kuvvet deniyordu. Dört tane temel kuvvetten birisiydi. Çekirdek parçalanıp başka çekirdeğe dönüşürken ortaya çıkan kuvvet ise zayıf nükleer kuvvettir. Atom çekirdeğinin tanecikler veya elektromanyetik ışınlar yayarak bozulmasına radyoaktivite deniyor. Işımalara da radyoaktif ışıma deniyor. Kendiliğinden veya dışarıdan bir etkiyle bozunuma uğrayabilen atom çekirdeklerine radyoaktif çekirdek, bu çekirdeklerin oluşturduğu maddelere ise radyoaktif madde denilir. Radyoaktif bozunma kendiliğinden gerçekleşirse doğal ama dışarıdan bir etkiyle oluyorsa yapay radyoaktivite deniyor buna. Radyoaktif e, bozunma sonucunda açığa çıkan enerjiye radyasyon deniyor. Burada genel anlamda dikkat ederseniz e, tanımlamaları vermeye çalışıyoruz. Radyoaktivite veya radyoaktiflik ilk kez Henri Becquerel tarafından uranyum tuzu kristallerinden görünmeyen e, radyasyon yaydığını tesadüfi olarak keşfetmesiyle ortaya çıkmıştır. Bağlanma enerjisi, çekirdek kütlesinin çekirdeği oluşturan proton ve nötronların kütleleri toplamından daha az olduğu yapılan araştırmalarda belirlenmiştir. Yani bu şu demektir. Çekirdekte proton ve nötron var. Bunların kütleleri hesap ediliyor.
Sonra çekirdeğin mevcut kütlesine bakılıyor. Bu ikisinin birbirine denk gelmediği enerji karşılığı olarak fark ediliyor. Einstein'ın bu kütle farkının neye dönüştüğü, çekirdek oluşurken e, enerjiye dönüştüğünü belirtiyor. Bu enerjiye bağlanma enerjisi deniyor. Yani çekirdekteki proton ve nötronları bir arada tutan enerjiye bağlanma enerjisi deniyor. Bağlanma enerjisi çekirdekteki nükleonların bir arada tutmasını sağlayan en küçük enerjidir. Nükleon başına düşen bağlanma enerjisi, bakın bu ifadeye dikkat etmenizi rica ediyorum. Bağlanma enerjisi ne kadar büyükse o kadar kararlıdır. Yani nükleonların bir arada durmasını sağlayan enerjidir. Bu enerji ne kadar yüksekse çekirdek, çekirdek o kadar kararlıdır. Bağlanma enerjisi ne kadar düşükse o kadar kararsızdır diyoruz. Nükleonları, nükleon neydi? Proton ve nötron dağılmadan e, tutabiliyorsa bütünlüğünü koruyabilen çekirdek kararlı çekirdektir. Kararlı çekirdeklerde nükleonlar arasındaki çekme kuvvetleri protonlar arasındaki itme kuvvetini dengeler. Çünkü protonlar yüklüdür, birbirini iterek çekirdekte kalmak istemezler. Ama buna rağmen e, nükleonlar arasında güçlü nükleer kuvvet bu Coulomb kuvvetini yenebiliyorsa kararlılık korunabiliyor demektir. Yani çekirdek dağılmadan kalabiliyor demektir. Bir atom çekirdeğinde nükleonlar arasındaki çekme kuvvetleri protonlar arasındaki itme kuvvetinden küçükse o zaman yapı bozulur. Bu çekirdeklere kararsız çekirdek diyoruz. <clears throat> Örnek sorumuz. Evet, burada bakır elementi ile ilgili hangi yargılar doğrudur? Kütle numarası elli dörttür. Şimdi buraya baktığınızda burada bakır elementinin yirmi dokuza elli dört olarak veriyoruz. Buradaki kütle numarası üst taraftaki yani elli dört ile gösteriliyor. Atom numarası alt kısımdaki yani yirmi dört rakamıdır. Atom numarası aslında proton sayısıdır yani yirmi dokuzdur. Bu yüzden bu ifade yanlıştır. Kararlı elementlerden biridir. Bakır, demir bunlar kararlı elementlerdir. Doğrudur. Nükleon sayısı ise buradaki kütle numarasıdır. Yani elli dörttür. Yani yanlış olan sadece üçüncü seçenek olması gerekiyor. Diğer sorumuz, aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Atom çekirdeğini oluşturan proton ve nötron sayılarına birlikte nükleon denir. Yani nükleon demek proton ve nötron sayılarının toplamıdır. Doğrudur. Kimyasal bir terim bu. Bir atom çekirdeğinde nükleonlar arasındaki çekme kuvveti protonlar arasındaki itme kuvvetinden küçükse çekirdek kararsızdır. Kararlılığı belirleyen zaten güçlü nükleer kuvvetin büyük olmasıdır. Güçlü nükleer kuvvet daha büyükse kararlıdır.
Ama güçlü nükleer kuvvet zayıfsa kararsızdır, yani doğru olur. Çekirdekte nükleon başına düşen bağlanma enerjisi ne kadar büyükse o kadar kararlıdır. Yani bu yanlış olan ifade. Bağlanma enerjisi yüksekse, büyükse o çekirdek kararlıdır ifadesi kullanılır. Bir atom çekirdeğinin kararlı olması proton ve nötron sayıları ile ilgilidir. Çünkü e, burada protonlar ne kadar fazlaysa dışarı doğru itiş gücü o kadar fazla olur. Bu da kararsızlığı belirler. Kararlı çekirdekler radyoaktif değildir. Yani parçalanması zordur, radyoaktif değildir. Bu ifade de doğru oluyor. Yanlış olan seçeneğimiz C seçeneğidir arkadaşlar. Şimdi atom çekirdeklerinin nükleon başına düşen bağlanma enerjilerini kütle numaralarına göre değişim grafikleri şekildeki gibi tablolaştırılmıştır. Grafikte de görüldüğü gibi çekirdeklerin nükleon başına düşen bağlanma enerjisi büyük, kararsız yani kararlı çekirdeklerde bağlanma enerjisi büyük. Örneğin elli civarındaki, yani kütle numarası elli civarındaki atomların nükleon başına bağlanma enerjileri en yüksektir. O yüzden kütle numarası elli civarında olan parçacıklar bu bakır, demir gibi elementlerdir. Bunlar daha kararlıdır. Nükleon başına düşen bağlanma enerjisi düşük olanlar ise kararsız olan parçacıklardır. Yukarıdaki grafiğe göre elli ile seksen üç arası, yani elli civarı dediğim, bunlar en kararlı bölgeyi belirler. Bir atom çekirdeğinin kararlı olması proton ve nötron sayısının oranına bağlıdır. Atomların nötron sayısının proton sayısına göre değişimi kararlılığı belirler. E, en kararlı çekirdeklerin oluşturduğu bu bölge, yani yaklaşık nötron proton oranı bire eşitse bunlar kararlı olan elementler demektir. Evet, örnek sorumuza bakacak olursak, kararlı yapıları bozulan atomlar bir dış etki olmaksızın kendiliğinden ışıma yaparak daha kararlı hale gelebilirler. Buna uygun uranyum, toryum, radyum, kurşun verilmiş. Hangileri doğrudur? Kurşun bu dört elementten en sonuncusu, bölüne bölüne en kararlı hale gelendir. Doğrudur. Uranyum, toryumdan önceki durum olduğu için daha kararsızdır. Bölünerek daha kararlı hale gelmeye çalışıyorlar ışıma yaparak. Yanlış oluyor. Geçişlerde parçalandığı için çekirdeğin bölünmesiyle enerji açığa çıkıyor. Bu yüzden doğru cevabımız bir ve üç olması gerekiyor. Çekirdekte nötron sayısı proton sayısına eşitse bu durumda çekirdek, yani nötron bölü proton oranı yaklaşık bir ise kararlıdır. Ama nötron sayısının proton sayısına oranı birden büyük ise e, kararlılık azalacaktır. Nötron sayısının proton sayısına oranı birden büyük olan çekirdeklerde, yani üst bölge için kastediyorum, E, nötronlar protona, birden küçük olanlarda ise protonlar nötrona dönüşür. Yani amaç orada bire eşitlemeye çalışmaktır. Büyükse, birden büyükse nötron protona, çünkü nötron sayısı fazladır. Küçükse de proton nötrona dönüşür. Ama eninde sonunda daha kararlı hale gelirler. Çift sayıda nötron ve proton içeren çekirdekler, bakın çift sayıdaki nötron ve protonlar tek sayıya göre daha kararlıdır. Nötron ya da proton sayıları iki, sekiz, yirmi, elli, seksen iki, bunları ezberlemekten başka çare yoktur. Bunlara sihirli sayı denir. Bunlar da en kararlı olanlardır. Kütle numarası seksen üçten büyük olan ağır çekirdekler kararlı yapıya sahip değillerdir. Evet, sıra sende sorumuza bakacak olursak atomların hangileri doğrudur? Atomların nötron sayısının proton sayısına göre değişim grafiğinde en kararlı çekirdeğin oluşturduğu bölgeye kararlılık kuşağı denir. Bu kararlılık kuşağında N ve P oranı yaklaşık birdir. Yani doğrudur. Çift sayıda proton ve nötron içeren çekirdekler tek sayıya göre daha kararlıdır. Evet, bu ifadeyi hatırlayalım. Çift sayıda nötron ve proton içerenler tek sayılara göre daha kararlıdır. Doğrudur. Hafif çekirdeklerde proton sayısı nötron sayısına eşit ise yaklaşık bu oran eşit ve bir ise kararlı yapıya sahiptir. Yani doğrudur cevabımız E seçeneğidir. Evet, radyoaktif bozunma. Atom numarası seksen üçten büyük olan elementlerin çekirdeklerinin kararsız yapıya sahip olduğunu biliyoruz. Bu çekirdekler alfa beta bozunumuyla e, kararlı hale gelmek isterler ve sonra gama ışınımı yapabilirler. Radyoaktif maddeler bozunma sonucunda çevrelerine bazen parçacık bazen de gama ışınımı yayarlar. Bozulmalarda toplam elektrik yükü korunur. Yani giren ve ürünler arasındaki toplam yük korunur. Toplam kütle azalır, azalan kütle enerjiye dönüşür. Radyoaktif bir maddeyi oluşturan atomların belli sayıdaki çekirdeklerin yarısının bozulması için geçen süre yarı ömür denir. Bazı çekirdekler için o birkaç saniye, bazıları için binlerce yıldır. Evet, alfa bozunması. Atom numarası seksen üçten büyük olan elementler alfa bozunması yaparak kararlı hale gelir. Alfa helyum parçacığıdır. ikiye dört olan atom numarası ve kütle numarası ikiye dört olan parçacıktır.
Evet, burada e, radyoaktif bir X çekirdeği iki tane alfa ışıması yapıyor. Buna göre yeni çekirdekle ilgili yani doksan ikiye iki yüz otuz sekiz, iki alfa yapıyor demek iki tane helyum yani ikiye dört olacak. Y parçacığı için yeni çekirdek için hangisi doğrudur? doksan iki eşittir atom numarası iki kere iki dört artı burada ne olacaktır? doksan ikiden dört çıkarsan seksen sekiz olmalıdır. Yani atom numarası seksen sekizdir. Kütle numarası için de iki yüz otuz sekiz eşittir iki kere dört sekiz artı olması gereken rakam orada da iki yüz otuzdur matematik olarak yük eşitliği açısından. Toplam azalan kuark sayısı yirmi dörttür. Şimdi burada iki tane proton, yani toplamda da ne kadar? sekiz tane de kütle numarasında eksilme vardır. Yani aslında iki yüz otuz sekizden neye düş-, dönüşmüştür? iki yüz otuza dönüşmüştür. Yani dört tane proton, dört tane de burada nötron eksilmiştir. Protonlarda iki tane yukarı, bir tane aşağı kuark vardır. Nötronlarda ise bir yukarı, iki tane aşağı kuark vardır. Yani sonuç olarak bir protonda üç kuark var. üç kere dört on iki birinden, üç kere dört de on iki birinden kuark, e, azalmıştır. Yani toplamda on iki artı on ikiden yirmi dört kuark. Yani ne olduğunu bilmek zorunda değiliz ama proton ve nötronda üçer kuark yapısı vardır. Toplamda sekiz değiştiği için üç kere dört on iki, üç kere dört on iki, toplamda yirmi dört tane kuark azalmıştır ve enerjiye dönüşmüştür diyebiliyoruz. Doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır. Alfa bozulması yapan atomun kütle numarası dört, atom numarası iki azalır. Ve şekildeki gibi soruda da göstermiştik. Z eksi iki, A eksi dört şeklinde oluşur ve artı enerji açığa çıkar. Uranyum toryuma dönüşürken iki yüz otuz sekiz, iki yüz otuz dört, doksan iki, doksana inmiştir. Ve şekildeki gibi bozulma denklemini gösterebiliyoruz. Sıra sende sorumuz alfa bozulması ile ilgili hangileri doğrudur? Alfa bozulması helyum parçacığıdır. ikiye dörttür. Doğrudur. Bozulan çekirdek yeni bir çekirdeğe dönüşür. Çünkü hem atom numarası hem de kütle numarası değişir ama daha kararlı hale gelir. Yanlıştır. Kararsız dediği için. Alfa parçacığı yayınlayan bir parçacık kütle numarasını dört, atom numarasını iki azaltır. Evet, atom numarası iki, kütle numarası dört birim düşer, azalır. Yani doğru oluyor. Cevabımız D seçeneği olmalıdır.
Evet, beta bozunumu. Elektron ya da pozitronun yayınlandığı bozulmaya beta bozulması. Yani ya beta eksi bir diyeceksiniz ya da beta artı bir. Buna elektron veya pozitron bozulması. Beta bozulmasında çekirdekteki nükleon sayısı değişmez. Nötron kendi içinde protona ya da proton nötrona dönüşür. Beta bozulması. Nötron sayısının proton sayısına oranı birden büyük olanlarda gerçekleşir. Nötron proton oranı kararlılık kuşağının üst tarafındakiler yani. Beta bozulmasında nötron artı bir yüklü protona dönüşür. Yani nötron protona dönüşür ve bir beta ışıması yapar. Yani nötron nedir? Burada sıfıra, e, burada birdir. Proton bire birdir. Bu da eksi bire sıfır olduğu için toplamda reaksiyonda giren ve çıkanlar arasında sonuç değişmemiştir. Örneğin radyum aktinyuma dönüşürken bir tane elektron beta parçacığı fırlatmıştır. Gördüğünüz gibi burada seksen dokuz olmuştur proton sayısı ama kütle numarasında bir değişiklik gözlenmemiştir. Şekilde bazı atomların atom ve kütle numaraları verilmiştir. Buna göre K radyoaktif atomu bir alfa bir de beta ışıması yaptığında hangi atoma dönüşür? Şimdi K'nın e, atom numarası doksan dört, kütle numarası iki yüz kırk dört olarak verilmiş. Bir alfa ikiye dört, bir beta artı beta olduğu için artı bire sıfır. O zaman neye dönüşecektir bu? X diyorum, bunu bilmiyorum. doksan dört eşittir iki artı bir artı sonuç ne olmalı? doksan dörtten üç çıkacağına göre burası doksan bir olması gerekiyor. Yani atom numarasının doksan bir olduğu parçacık ki sonucu bulmuş oluyoruz. Kütle numarası ise iki yüz kırk dörttür. dört artı sıfır. iki yüz kırk dörtten dört çıkarsa demek ki sonuç olarak oraya da iki yüz kırk kalıyor. O da kütle numarasına karşılık gelen değerdir. Yani doğru cevap E seçeneğidir. Bozulma denklemi X Y'ye dönüşürken elektron fırlatıyorsa Z Z artı bir, yani matematik olarak iki tarafın eşitlik sağlaması gerekiyor. Bir de burada e, antinötrino şeklinde de ışıma yapacaktır. Burada karbon azota dönüşürse şekildeki gibi bir tepkimenin gerçekleşebileceğini söylüyoruz. Beta bozulmasında ise nötron sayısının proton sayısına oranı Birden küçük, yani kararlılık kuşağının alt tarafıdır. Bunlar da beta bozulması yapar. Burada proton nötrona dönüşürken artı bir yüklü pozitrona nötrino eşlik eder. Yani X Y'ye dönüşür. Hem pozitron hem de burada nötrino fırlatılmış olur. Azot karbona dönüşürken böyle bir tepkime yapacağını söyleyebilirsiniz. E, sodyum çekirdeği bir beta ışıması yaptığına göre hangileri doğrudur? Şimdi sodyum on bire yirmi dörttür. Beta ışıması yaptığına göre eksi bire sıfırdır. Acaba neye dönüşecek? on bir eksi bir matematik açısından burası on iki olmalı ki on bir eşittir on bir olsun. E, atom numarası bir artmıştır. Evet, doğrudur. Peki üst tarafta yirmi dört sıfır, o zaman kütle numarasının hala yirmi dört, yani değişmemesi gerekiyor. O zaman sodyumun izotopu olan on ikiye yirmi dörde dönüştüğünü görüyoruz. Yani doğru cevap E seçeneği olması gerekiyor. Gama bozunması. Alfa ya da beta bozunmasında uyarılmış enerji seviyesinde kalan atom ışıma yaparak fazla enerjisini atar ve temel hale gelir. Buna gama bozunumu denir. Gama bozunumu bir elektromanyetik dalga olduğu için atom ve kütle numarasında hiçbir değişiklik olmaz. Atom numarası değişmez, kütle numarası değişmez. Sadece çekirdek fazla enerjisini atarak daha kararlı hale gelir. Gama ışınları dalga boyu küçük, frekansı yüksek, enerjisi yüksek olan bir elektromanyetik ışıma şeklidir. Alfa, beta, gama ışınlarının özellikleri: alfa, beta yüklü parçacık olduğu için elektrik ve manyetik alandan etkilenir ve saparlar. Ama gama ışını yüksüz olduğu için ne elektrik alanda ne de manyetik alandan etkilenmez ve sapma gerçekleştirmezler. Aşağıdaki radyoaktif bozunmaların hangisinde bozunan çekirdek ile oluşan ürün çekirdeğin kütle numaraları birbirinden farklıdır? Şimdi alfa bozunması ikiye dört olduğu için kütle numarası dört azalır. Beta bozunumu eksi bire sıfır olduğu için kütle numarası değişmeyecek demektir. Artı beta bozunmasında kütle numarası değişmeyecektir. Elektron yakalama eksi bire sıfırdır, kütle numarası değişmeyecektir. Gama bozunumu sıfıra sıfır, kütle numarası değişmeyecektir. Kütle numarası sadece alfada olduğu için e, o zaman giren ve ürünler arasında alfa bozunması yapıldığında kütle numarası dört eksilecek demektir. Bozunmalar sonucu açığa çıkan ışınlardan en düşük enerjili olan alfa parçacığı, bakın buraya dikkat edin, en yüksek enerjili olan gama parçacığıdır. Alfa parçacığı birkaç sayfa kağıttan, beta parçacığı alüminyum yapraktan geçemez. Yani alfa kağıttan e, bile geçemiyor. Ama al, e, beta parçacığı kağıttan geçiyor, alüminyumdan geçemiyor. Gamaya bakıyoruz, o daha kalın olan kurşundan. Nötron bunların hepsinden geçerken betondan geçemediğini görüyoruz. Bu ışınlar fotoğraf filmine etki ediyor. Yani şu şekil aslında önemlidir, buna dikkat edelim. Gaz moleküllerini iyonlaştırır. Canlılar üzerinde kimyasal, fiziksel ve biyolojik etkileri söz konusudur. Bir nükleer reaksiyonda çekirdek enerji kaybeder ve kararlı hale gelir. Bozulma sonucunda açığa çıkan parçacıklar elektrik ve manyetik alanda sapma gösterir. Elektrik ve manyetik alanda sapma gösterir. Buna göre hangileri olabilir? Gama yüksüz olduğu için sapmaz. Yüklü parçacık olması lazım. Bunlardan alfa ikiye dört, beta da eksi bire sıfır olduğu için beta ve alfa yüklü parçacıklardır. Bu yüzden sapma gerçekleştiriyorsa bir ve ikinci seçenek olmalıdır. Evet, nükleer burada fisyon. Atom çekirdeğinin nötron, proton ya da alfa parçacıklarıyla bombardımana uğrayarak çekirdeğin yapısını değiştirebiliriz. İşte nötron ile bombardıman edilerek çekirdeklerin parçalanmasıyla iki ya da daha fazla farklı çekirdeğe bölünmesine nükleer reaksiyon denir. Uranyum gibi ağır bir çekirdeğin bölünerek e, nükleer reaksiyonlara girmesine nükleer fisyon deniyor. Açığa çıkan enerjiye de nükleer enerji. Uranyum nötronla bombardıman edilerek kriptonyum ve baryum açığa çıkıyor örneğin ve enerji açığa çıkıyor. Bu da fisyon reaksiyonu deniyor. Oluşan daha kararlı atom çekirdeklerinin nükleon başına bağlanma enerjisi, e, nükleon başına bağlanma enerjisinden yaklaşık bir milyon elektron volt daha büyüktür. Yani bölünmeden önceye göre çok daha e, fazladır. Daha güçlü bir kararlı çekirdek açığa çıkmıştır. Böylece tek bir fisyon tepkimesinde yaklaşık iki yüz mega elektron volt, milyon elektron volt enerji açığa çıkmıştır. Nükleer füzyon ise bu da çekirdek kaynaşmasıdır. Yani e, hafif iki çekirdek daha ağır ve kararlı çekirdeğe dönüşüyorsa birleşerek, kaynaşarak buna nükleer füzyon, füzyon denir. Hidrojenden ağır bütün elementler füzyonla oluştur, oluşmuştur. Güneş ve yıldızlarda gerçekleşen olay füzyondur.
Döteryum ve trityum birleşerek helyum ve enerji açığa çıkar. Füzyon reaksiyonlarının çok yüksek sıcaklıklarda gerçekleştiğini biliyoruz. Bu nedenle termonükleer reaksiyon olarak da adlandırılır. Füzyon fisyona göre temiz bir enerji kaynağıdır ve hidrojen çevrimi adı verilen bir süreçte helyum oluşur ve enerji açığa çıkar. Zincirleme fisyon reaksiyonlarında kontrollü bir şekilde enerji oluşturulmasına nükleer santral ya da nükleer reaktör denilir. Ama güneşte açığa çıkan enerji ise füzyondur. Yakıt olarak fisyonda radyoaktif madde, füzyonda ise su kullanılır. Ürün olarak fisyonda radyoaktif madde açığa çıkarken füzyonda radyoaktif madde olmayan helyum açığa çıkar. Evet, Ö S Y M iki bin on sekizde ne sormuş? İki hidrojen atomu çekirdeğinin birleşerek helyuma dönüştüğü tepkime şekildeki gibidir. Ve artı enerji açığa çıkar. Bu tepkimenin gerçekleşmesi için hangilerinin sağlanması gerekir? Helyum çekirdeği burada e, döteryumdan daha kararlıdır. Helyum çekirdeği trityumdan daha kararlıdır. Yani sonuçta burası bir üründür. Ürün girenlerden kaynaşarak oluştuğu için tabii ki daha kararlıdır. Ama kendi içinde döteryum ve trityum daha kararlıdır. Böyle bir şeyin olması gerekli değil. Yani girenler kendi içinde kararsız da olsa sonuçta ürün her zaman daha kararlıdır. Bu yüzden sağlanması gerekir diye bir şart yoktur. Doğru cevabımız bir ve iki, yani D seçeneği olmalıdır. Evet arkadaşlar, konumuz radyoaktiviteydi. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.